Arkadaşlar merhaba. Bugün otuz bir Temmuz Perşembe. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Yine bu akşam açıklanan bilançolar var arkadaşlar. Videonun içerisinde bütün bilançoları da sizlerle paylaşacağım. Papilon Savunma'nın sermaye tavanı artırım haberi paylaşıldı bugün. yüz elli milyon olan mevcut kayıtlı sermaye tavanı bir milyar olacak arkadaşlar. S P K'dan onay yirmi dört Mart'ta alınmıştı. Genel kurul toplantısında da bu onaylanmış arkadaşlar. yüz elli milyon mevcut kayıtlı sermaye tavanı bir milyar olacak. Yine Papilon Savunma'nın kar payı dağıtım haberi var. Bu şirket kar payı ödemesi yapmayacak. Forte Bilgi İletişim'in yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle. Şirketimize bir savunma sanayi şirketinden bilişim ürünleri tedariği kapsamında sipariş geçilmiştir. Sipariş bedeli K D V hariç bir milyon doksan dört bin dolar. T L karşılığı kırk dört milyon dört yüz altı bin T L'ymiş arkadaşlar. Yine Beşiktaş'ın bir transfer haberi var. Burada açıklama şöyle. Profesyonel futbolcumuz Gedson Fernandes'in Spartak Moskova kesin transferi konusunda anlaşma sağlanmış. Anlaşmaya göre Spartak Moskova kulübümüze sözleşme fesih bedeli olarak yirmi milyon yedi yüz yetmiş dokuz bin avro ödeme yapacaktır. Ayrıca kulübümüzle Spartak Moskova arasındaki transfer sözleşmesine göre toplamı yedi milyon iki yüz yetmiş iki bin yedi yüz yirmi dokuz avroyu aşmayacak şekilde şarta bağlı bonuslar bulunmaktadır denmiş. Koç Metalurji yine kar payı dağıtım haberini paylaştı. Bu şirket kar payı ödemesi yapmayacak. Hun Yenilenebilir Enerji'nin pay geri alım haberi var. Hun Yenilenebilir Enerji bugün ortalama dört T L kırk yedi kuruştan toplam beş yüz bin lot Huner payını geri almışlar. Gözde Girişim sermayesi finansallarını açıkladı. Gözde Girişim'de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Yine zarar var arkadaşlar. altı yüz doksan milyon zarar var. Şimdi bu şirkette şöyle bir durum var arkadaşlar. Son yedi bilançodur zarar açıklıyor arkadaşlar. Son yedi bilançodur zarar var. Son dört bilançoya baktığımızda yıllıkta dokuz milyar zarar var. Hatta son on bir bilançoya baktığımızda son on bir bilançonun dokuzunda zarar var arkadaşlar. iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte de dört yüz elli üç milyon zarar vardı. Bu bilançoda altı yüz doksan milyon zarar var. Esas faaliyet zararı yedi yüz yirmi dokuz milyon. iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte esas faaliyet zararı sekiz yüz yetmiş altı milyondu. iki bin yirmi beş altı aylığa baktığımızda iki milyar üç yüz otuz yedi milyon T L nette zarar var. iki bin yirmi beş altı aylıkta da esas faaliyet zararı iki milyar dört yüz elli beş milyon T L oldu. Yani böyle zarar açıklayan şirkette şöyle hisse fiyatına baktığımda arkadaşlar Aralık iki bin yirmi ikide görmüş olduğu seviyelerden fiyatlanıyor. Yani Aralık iki bin yirmi iki. Neredeyse üç yıl olacak arkadaşlar. Hala aynı seviyelerde fiyatlanıyor. Hatta hisse Eylül iki bin yirmi üçte otuz dörtleri görmüş. Şu anda yirmi iki T L'den fiyatlanıyor. Finansalları iyi gelmiyor. Yine Nibaş, Niğde Beton Sanayi'nin e, konsolide olmayan rakamları paylaşıldı. Şimdi bu şirket arkadaşlar, bu şirkette on milyon zarar var. iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte kırk dokuz bin T L net zarar varmış. iki bin yirmi beş altı ayda on üç milyon net zarar var. Esas faaliyet zararı bu bilançoda dört nokta sekiz milyon. iki bin yirmi beş altı ayda esas faaliyet zararı dokuz buçuk milyonmuş. Bu şirkette zarar açıklamış. Yani bugün bilançolar iyi başlamadı. Bu şirket de arkadaşlar şöyle baktığımda son altı bilançodur zarar açıklayan bir şirket. Bir önceki bilançoda iki buçuk milyon zararı vardı. Ondan önce yine on iki milyon zararı vardı. Sürekli bu da zarar zarar gidiyor. Yani hisse fiyatına baktığımızda da arkadaşlar bu hissede mesela iki bin yirmi Aralık'ta doksan iki T L'yi görmüş. iki bin yirmi Aralık'ta bugün yirmi beş T L'den fiyatlanmış. Hatta bugün yüzde yedi nokta altıda yükselmiş hisse. Ama e, şu anda hissenin bulunduğu seviyeler geçmişte iki bin yirmi Eylül'de görmüş olduğu seviyelerden fiyatlanıyor. Yine Borusan e, finansallarını açıklayacağı tarihi paylaştı. Borusan'ın finansalları on beş Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde KAP'ta açıklanması planlanıyor. Yine Lokman Hekim'in pay geri alım haberi var. Lokman Hekim'de bugün on yedi T L otuz beş kuruş ile on yedi T L kırk dört kuruş fiyat aralığından altmış bin adet pay geri alımı yapmış. Tedbir getirilen hisse var. E-Data payları bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihli işlemlerden seans başından yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemleri konu edilemeyecek. Yine Enerya Enerji'nin pay geri alım haberi var. Enerya Enerji'de bugün pay başına sekiz T L altmış kuruş fiyattan toplam elli bin adet pay geri alımı yapmış. Ahlatçı Doğalgaz'ın pay geri alım haberi var. Ahlatçı Doğalgaz'da bugün ağırlıklı ortalama yirmi dokuz T L elli dokuz kuruştan toplam yüz bin adet pay geri alımı yapmış. Yine İş Yatırım Ortaklığı'nın e, finansalları açıklandı. Burada da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu şirkette düşük bir net karı var arkadaşlar. üç milyon dört yüz seksen dokuz bin T L net karı var. Esas faaliyette otuz altı milyon net kar var aslında. Burada net parasal pozisyon kaybı varmış otuz iki milyon T L. altı aylığa baktığımızda iki bin yirmi beş altı ayda da on dokuz milyon nette zarar var. iki bin yirmi beş altı ayda esas faaliyet karı altmış dokuz milyon. Yine altı aylıkta net parasal pozisyon kaybı seksen sekiz milyon T L. Yine sürdürülen faaliyetler vergi zararı varmış on dokuz milyon T L.
İşyat. İşyat'a da baktığımızda bir önceki bilançoda yirmi bir milyon zarar varmış. Bu bilançoda üç nokta dört milyon düşük bir net karı var. Ondan önceki bilançoda dört milyon net kar. Ondan önceki bilançoda on dört milyon zarar. Yani zarar, kar, zarar, kar ama e, kar da çok düşük. Ama bu şirketin net nakit pozisyonda olması sadece iyi gözüküyor. E, beş yüz yetmiş altı milyon net nakit pozisyonunda, nakitleri bu zamana kadarki en yüksek seviyede. Yani yüz altmış milyonda ödenmiş sermayesi var. Sermayesine göre oldukça düşük bir net kar açıklamış. Yine Büyük Şefler e, konsolide finansallarını paylaştı. Burada da arkadaşlar otuz milyon dokuz yüz otuz iki bin T L net kar var bu bilançoda. Esas faaliyet karı da altmış dokuz milyon T L oldu. iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte net kar yetmiş üç milyon, yani bir önceki yıl net kar daha iyi. iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte esas faaliyet karı da doksan sekiz milyonmuş. altı aylığa baktığımızda iki nokta altı milyon çok düşük bir net karı var. altı aylıktaki esas faaliyet karı da otuz dört milyon T L, düşük bir net kar açıklamış. Yani esas faaliyet karı da düşük. altmış dokuz milyon esas faaliyet karı. Şimdi bir önceki bilançoda yirmi altı milyon zarar varmış. Ondan önceki bilançoda on dört milyon net kar. Ondan önceki bilançoda elli altı milyon net kar. Yani kar rakamı düşük. Net borcu yedi yüz altı milyon T L. Bu borca karşılık yıllıkta yedi yüz yetmiş üç milyon FAVÖ var. Net borcun FAVÖ oranı yani birin biraz altında. Borçluluğu normal seviyede bir borçluluğu var. Bilançosunda öz kaynakları bir milyar iki yüz doksan sekiz milyon T L olmuş. Bir önceki bilançoda öz kaynakları bir milyar iki yüz yetmiş bir milyonmuş. iki bin yirmi dört sonunda öz kaynakları bir nokta dört milyar daha iyiymiş. Daha o öz kaynak rakamına da ulaşılamamış. Yine Cem Zeytin'in pay geri alım haberi var. Cem Zeytin'de bugün on dört T L doksan altı kuruş ile on beş T L otuz kuruş fiyat alından toplam dokuz yüz yedi bin adet pay geri alımı yapmış. Akfen Gayrimenkul'ün pay geri alım haberi var. E, bu şirkette bugün üç yüz elli bin adet pay geri alımı yapmış. Yine Ofisyem'in e, pay geri alım haberi var. Ofisyem'de bugün ağırlıklı ortalama elli beş T L otuz iki kuruştan toplam on bin sekiz yüz yetmiş dokuz adet Ofisyem payını geri almış. Sumaş Suni Tahta konsolide olmayan finansallarını paylaştı. Bu şirketin de karı düşük arkadaşlar. yirmi iki milyon dört yüz yedi bin T L net karı var. Esas faaliyet karı da yirmi milyon T L. altı aylığa baktığımızda beş nokta üç milyon net zarar var. Esas faaliyette altı aylıkta altı nokta dokuz milyon net kar var. Yine Koç Holding finansallarını açıkladı.
Koç Holding beklentilerin üzerinde bir net kar açıkladı. Yani anketlerde arkadaşlar Koç Holding'in bu bilançoda yaklaşık bir buçuk milyar kar açıklaması bekleniyordu. Ama Koç Holding bu bilançoda yedi nokta yedi milyar net kar açıkladı. Beklentilerin oldukça üzerinde bir net kar açıkladı. Koç Holding'in esas faaliyet karı yirmi sekiz milyar T L oldu arkadaşlar. Esas faaliyet karı aslında çok iyi. Burada finansman gideri varmış. yirmi beş milyarlık bir finansman gideri var. Yine net parasal pozisyon kaybı var. üç nokta bir milyar ve ertelenmiş vergi gideri var. beş buçuk milyar ve ana ortaklık payı çeyreklik bazda da yedi nokta yedi milyar net karı var. Yine beklentilerin üzerinde bir kar. Bir önceki bilançoda biliyorsunuz Koç Holding bir nokta dört milyar net zarar açıklamıştı. Bu bilançoda yedi nokta yedi milyar net kar açıkladı. altı aylığa baktığımızda altı aylıkta bir önceki bilançodaki zarardan kaynaklı altı nokta iki milyar altı aylıkta net karı var. altı aylıktaki esas faaliyet karı kırk altı milyar arkadaşlar. Burada finansman gideri var. altı ayda elli bir milyar finansman gideri var. Net parasal pozisyon kaybı altı ayda yedi nokta iki milyar. Yine ertelenmiş vergi gideri on üç milyar ve altı aylıkta net kar altı nokta iki milyar. Koç Holding'in finansallarında beğenmediğim kısım net borcu arkadaşlar. Bakın toplam borcu üç trilyon yedi yüz milyar toplam borcu var. Net borcu ise altı yüz doksan altı milyar T L. Bu borca karşılık yıllıkta yüz otuz üç milyar FAVÖK üretmiş. Yani şöyle net borcun FAVÖK oranına şöyle bakalım. altı yüz doksan altı milyar net borcu var. Yıllıkta yüz otuz üç milyar dört yüz altmış milyon FAVÖK var. Net borcun FAVÖK oranı beş nokta iki. Borçluluğu biraz yüksek gözüküyor arkadaşlar. Koç Holding'in öz kaynakları beş yüz doksan beş milyar oldu. Bir önceki bilançoda öz kaynakları beş yüz yetmiş dört milyardı. Yani yirmi bir milyar bir bilanço döneminde öz kaynağını artırdı ama ondan önceki bilançoda öz kaynakları altı yüz on altı milyardı. Yani iki bin yirmi dört son çeyreğinde altı yüz on altı milyar olan öz kaynak bu son bilançoda beş yüz doksan beş milyar oldu. Hala o öz kaynak rakamına ulaşılmamış. Tabii Koç Holding elli beş milyar net kar açıkladığı zaman var. iki bin yirmi üçün son çeyreğinde elli beş milyar net kar açıklamıştı. Yine Koç Holding iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinde yirmi dört milyar net kar açıklamıştı. Yine iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde otuz milyar net kar açıklamıştı. iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde on beş milyar. Yine iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde on dokuz milyar. Yani oldukça yüksek net kar açıklayan bir şirket bu bilançoda yedi nokta yedi milyar net karı var. Yani yine piyasa beklentisinin üzerinde olması iyi arkadaşlar.
Yani eğer piyasa bir buçuk milyar net kâra göre fiyatlandıysa bu yarın muhtemelen hisseye olumlu yansıyabilir. Bir önceki bilançoda da bir nokta dört milyar zararı vardı. Piyasa değeri defter değeri oranı bu öz kaynak artışla beraber sıfır nokta yetmiş altıya düşmüş arkadaşlar. P D D D oranı sıfır nokta yetmiş altı. Çeyrekte kırk dokuz milyar FAVÖ var. Yine FAVÖ'nün daha iyi olduğu zamanlar var. Mesela iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde çeyreklik FAVÖK yüz seksen bir milyardı. Bu bilançoda kırk dokuz milyar çeyrekte FAVÖ var. Yine Koç Metalurji'nin kar payı dağıtım haberi paylaşıldı. Bu şirkette kar payı ödemesi yapmayacak. Yine birkaç tane daha haber sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bugün BOFA tarafı yine dünkü gibi nette en fazla alım yapan kurum oldu arkadaşlar. BOFA tarafı borsamızda alımda. Yani iki bin yirmi beş yabancıların nette alım ağırlıklı geçirdiği bir yıl oluyor. Bank of America müşterileri bugün iki nokta bir milyar T L net alımla en fazla borsamızda alım yapan kurum oldu. Hatta iki milyar yüz altmış milyon net alım yaptılar. En fazla Aselsan almışlar. Aselsan'da net alış beş yüz yirmi dokuz milyon T L oldu. BOFA üzerinden ikinci net alım en fazla olan Vişne Madencilik net alış dört yüz on altı milyon T L. Akbank hissesinde üç yüz elli altı milyon, Bim Birleşik Mağazalar'da üç yüz on altı milyon, Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş'de iki yüz sekiz milyon ve Tüpraş'ta da yüz altmış bir milyon T L'lik net alım yaptılar. Bugün borsamızda para girişlerine baktığımızda da BIST yüzdeki net para girişi dört yüz elli üç milyon T L, BIST otuzda net para girişi beş yüz yetmiş bir milyon ve tüm hisseler bazında da borsamızda sekiz yüz altmış beş milyon net para girişi oldu ve endeks, BIST yüz endeksi bugün yüzde bir nokta on yedi yükseldi. Bugün en fazla para girişi olan ise Aselsan oldu arkadaşlar. Aselsan'da net para girişi sekiz yüz otuz sekiz milyon T L. Vakıf Finansal Kiralama'da üç yüz beş milyon, Türkiye İş Bankası C hissesinde iki yüz doksan bir milyon, Pegasus'ta iki yüz yetmiş beş milyon, Koç Holding'de de iki yüz altmış iki milyon net para girişi olmuş. Günü sizlerle paylaştığım videoda kurumların hisselerle ilgili hedef fiyatlarını paylaşmıştım ama benim paylaşımımdan sonra da hedef fiyat paylaşan kurumlar var. Onları da sizlere aktaracağım. Bugün banka endeksi de yüzde sıfır nokta yetmiş sekiz yükselişte kapatmış. Hisse değerlendirmesinde G C M Yatırım T S K B için hedef fiyatı yirmi T L'den yirmi beş T L seksen kuruşa yükseltmiş. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz sizlerle haberdar olmamız açısından Ülkelerin enflasyon faiz rakamlarını paylaşıyorum. Bugün paylaşılan faiz kararlarında mesela Tacikistan arkadaşlar, Tacikistan Merkez Bankası faiz oranını elli baz puan düşürmüş. Tacikistan'da faizler yüzde yedi nokta yetmiş beş arkadaşlar. Tacikistan'da faizler yüzde yedi nokta yetmiş beş. Yine Mozambik arkadaşlar, Mozambik Merkez Bankası faiz oranını yetmiş beş baz puan düşürdü. Mozambik'te de faizler yüzde on nokta yirmi beş arkadaşlar. Mozambik'te faizler yüzde on nokta yirmi beşe düşürülmüş. Yine hisse değerlendirmesinde Vakıf Yatırım T S K B için hedef fiyatı yirmi T L otuz kuruştan yirmi bir T L'ye yükseltmiş. Tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Ziraat Yatırım Ford Oto için hedef fiyatı yüz kırk beş T L elli kuruş, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine arkadaşlar Güney Afrika Merkez Bankası da faiz kararını açıkladı. Güney Afrika Merkez Bankası faiz oranını yirmi beş baz puan düşürdü ve faizleri yüzde yediye çekmişler arkadaşlar. Güney Afrika'da faizler yüzde yediye çekildi. Yine hisse değerlendirmesinde Trive Yatırım Garanti B B V A için hedef fiyatı yüz seksen dokuz T L, tavsiyesini al olarak korudu. Yine Bank of America'da Garanti B B V A için hedef fiyatı yüz yetmiş sekiz T L, tavsiyesini al olarak sürdürmüş. Hisse değerlendirmesinde H S B C Yatırım Yapı Kredi için hedef fiyatı kırk beş T L, tavsiyesini al olarak korudu. Yine Ziraat Yatırım Garanti B B V A için hedef fiyatı yüz altmış üç T L'den yüz seksen sekiz T L'ye yükseltmiş, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine hisse değerlendirmesinde Alnus Yatırım Akbank için hedef fiyatı seksen T L'den yetmiş altı T L yetmiş dokuz kuruşa düşürmüş, tavsiyesini de al olarak korumuş. Yine H S B C Yatırım Garanti B B V A için hedef fiyatı iki yüz T L, tavsiyesini al olarak korumuş. Bir de Trabzonspor'un transfer görüşmelerinin sonuçlanması ile ilgili bir haber var. Burada profesyonel futbolcumuz John David Lundstram'ın iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonu sonuna kadar Hull City kulübüne geçici transferi konusunda anlaşma sağlanmış arkadaşlar. Evet, haberler böyle arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.